Değerli takipçilerim, hoş geldiniz videoma. Akşam yemeğini yedik canlarım. Misafirimiz geldi. Bunlara da çay yaptım, tazeledim canlarım. Bunlar videomu bak kendileri göstermek istemiyorlar canlarım. Ben helvamız, kadayıf helvamız. Çerezimiz canlarım. Çarşıdan almıştım canlarım. Çerezimiz. Olursanız canlarım, Allah sizden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. İyi bayramlar. Bayramımız mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun canlarım. Benim videom bu kadar canlarım. Hep beraber çayımızı, çerezimizi yiyebiliriz. Buyurun gelin canlarım. Kendinize iyi bakın canlarım. Allah'a emanet olun.